Merhaba arkadaşlar, Nuray Öğretmen ile Örgü Teknikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size omuzdaki Alman kısa satır çalışmasını, yani omuz düşürmeyi göstereceğim. Örgülerimizde omuzla yakamız bir olmaz. Omuzumuz biraz daha düşük olması gerekiyor. Onun için bir tekniğimiz var. Alman kısa satır tekniğimiz. Onu size gö- göstermek istiyorum. V yaka çalışmamızı yaptık. Bu sıfır yaka çalışmasında da olur. Herhangi bir yaka çalışmasında hepsinde uygulayabilirsiniz. Omuzdaki çalışmamızı göstereceğim bugün size. Ben sizin için V yaka hazırladım. Yakam içinde iki tane düz örüp bir ters yapıyorum ve devam ediyorum. Kesmeyi yaparken buradaki ilmeklerimizin yönünü değiştirerek kesmeyi yapabilirsiniz. Burada benim on altı tane ilmek sayım var. Benimki küçük olduğu için ben bunu üç parçaya böleceğim. İlmek sayınız fazla olursa bunu dörde beşe de bölebilirsiniz arkadaşlar. on altı ilmeğim var. Buradan sondaki beş ilmeğime geldiğim zaman omuz tarafındaki taraftan başlayarak arkadaşlar yaka tarafını örüyoruz. Omuz tarafındaki ilmeklerimizi beklemeye alıyoruz. beş ilmeğim kaldı omuz tarafında, yaka tarafındakini ördüm. Arkaya dönüyorum. Burada başlıyorum artık Alman kısa satır tekniğini uygulamaya. Son ördüğüm ilmeğimi örmeden boş olarak aldım. Ters tarafta olduğum için ipim benden tarafta zaten. Ters tarafta. Bunu üzerinden atlatarak tek ilmeğimi iki ilmek yapıyorum. Ve ipimi tekrar ön tarafa alarak ters örgüme devam ediyorum. Burada bir ilmeğimi iki ilmek yaptım. Devam ediyorum yine yaka tarafına örgümüzü örüyoruz. Yine yakadaki lastiklerimizi yaptık. Ön yüzümüze döndük. Başta beş ilmek bırakmıştım. Tekrar ortada da beş ilmek bırakacağım. Çünkü omzumuzu düşürmek gerekiyor. Baştaki ilmeğimin için dışına çıkarttığım için iki ilmek olarak gözüküyor. Aslında bu bir ilmek. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar arkaya dönüyorum. Yine baştaki ördüğüm ilmeğimi boş olarak aldım. Üzerinden gerdirerek ipimi ön tarafa geçiriyorum. Yine burada ilmeğim iki ilmek olarak oldu ve devam ediyorum.
Bekletme işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bunu örerken nasıl öreceğiz onu anlatacağım. Omuzumuzu düşürdük. Yakadan itibaren örgümü devam ediyorum. Şimdi oraya geldiğim zaman ikili olan ilmeğimi düz olarak, yani alttaki başak şeklinin devam etmesi gerekiyor. Onun için ilmeğimi bu arkadan alarak ikisini beraber aldım ve düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Yine içini dışına çıkarttığım tarafa geldim. İki ilmek olarak düz olarak ördük bunu. İşlemimizi tamamladık. Sağ taraftaki omzumuzu tamamladık. Ben bunu Alman kısa satır tekniğini uygulamasaydık her dönüşümüzde burada bir boşluk oluşacaktı. O boşluğun oluşmaması için, düz bir örgü çıkması için bu tekniği uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi yaka yükseklikte kaldı. Omuzumuz, kolumuz da düşmüş oldu. Bunu örerek keselim arkadaşlar. Bir de ön yüzümüzden diğer tarafı nasıl yaptı, yapacağız onu anlatacağım size tekrar. Onu da gösterelim. Normal düz olarak kestiğimiz zaman kol tarafında bir potluk oluşuyor. Kolumuz yuk-, yukarıya doğru çıkıyor. Onun oluşmaması için bu tekniği uyguluyoruz. Güzel bir çalışma, güzel bir teknik uygulamanızı isterim ben de. Bu taraftan örerek kesiyoruz. Evet. Diğer tarafta yaparken ilmeğimizi alış yönümüz biraz farklı olduğu için onu da size göstermek istiyorum. Pardon, şunun ikisini de beraber kesip omzumuzu düşürelim artık. Evet, bu tarafı bitirdik. İlmeğimizi geçirdik ve gördüğünüz gibi arkadaşlar omuz tarafımız düştü. Şimdi bu tarafta da ben sizin için hazırlamıştım. İlmeklerimizi şişimize takalım. Buradaki örgümüzü de gösterelim size. Birini ön yüzden yaparken bu taraftakini de ters taraftan yapacağız.
Başta beş ilmeğimi bırakıyorum. iki, dört, beş ilmeğim kaldı. Dönüyorum arkaya. Bunu da düz ilmeğimi aldım. Bu sefer ipim arkada, düz örgüde ipim arkada kalacak. İlmeğimin içine girdim. Arkadan öne doğru gerdiriyorum ve bir ilmeğimi iki ilmek yaptım. Gördüğünüz gibi örgüme devam ediyorum. Bu da sol taraftaki omuzumun yapılışını anlatıyoruz. Yine ortada beş ilmek bırakıp tekrar dönüş yapacağız. Bıraktığım çiftli olan ilmeğim tek, bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar arkaya dönüyoruz. İpimiz arkada. Ördüğüm son ilmeğimin içine girdim, aldım. Üstten gerdirerek bir ilmeğimi iki ilmek yapıyorum. Gerdirdik ve son işlemimizi yaptık. Bunu örerken de dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, şunu sanırım yakayı düzeltelim. İlmeklerimizi alırken demiştim ya, alttaki başak şeklinde gelmesi için bu sefer bunu arkadan alarak ilmeğimin içine hem attığım ilmek hem de il-, ilmeğimin içine girerek arkadan alıyorum ve ikisini beraber örüyorum. Devam ediyorum. İkinci yaptığım Alman kısa satır tekniğinde de arkadan girdim. Bu tek ilmeğim iki idi. Şunun arkadan girdim. İkisini beraber alıyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada da omuz düşürme işlemimizi tamamlamış olduk. Ön yüzümüze baktığımız zaman döndüğümüz yerler hiç belli olmadan bu işlemimizi de bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kazaklarda omuz düşürme nasıl yapılır, Alman kısa satır tekniği nasıl uygulanır onu anlattım size bugün. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.